Her yaptığımız iş sanki usulsüzmüş gibi sürekli bir şikayet. Ondan sonra her neyse müfettiş beyin tabii ki gündemine gelmiş. Müfettiş bey de incelemiş. Dedi ki arkadaş ben belediyenin bu türlü bağışlar almasına tabii ki tarafım yani. Kamu sonuçta senin değil benim değil, ta-, kamuya kalacak bir yer. Ama dedi bu dedi şartlı bağışa girer. Biz biraz tabii ya öyle miydi böyle miydi falan yani çok anlayamadık açıkçası ilk başta. Sonra dedi ki ya o dilekçeye dedi üç yüz yetmiş yediye bir parseli yapmayacağım deseydi dedi şartsız olurdu. üç yüz yetmiş yediye bir parseli yapacağım dediği için şartlı olmuş bu dedi. Yani siz dedi şöyle yapsaydınız, mesela size bir dilekçe verseydi işte ben belediyeye bir bağış yapmak istiyorum deseydi, siz de ona sen üç yüz yetmiş yediye biri yap deseydin o zaman şartsız olurdu ama şimdi bu şartlı olmuş dedi. Yani tabii biz müfettişimiz yorumuna tabii ki bir şey demedik ve müfettişimiz bunun bu şekilde e, yani mevzuat olarak da daha sonra biz de inceledik. Yani evet üç yüz yetmiş yediye bir parsel yapacağım diye böyle bir adres gösteriyor. Şartlı bağış gibi değerlendirdik ve meclisimizin takdirlerine getirdik. Konu budur.